Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Nasıl bir yıl geçirdiniz?
Vallahi nasıl bir yıl geçirdik? Biz de anlamadık. Yıl gelip geçti de hiçbir şey anlamadık. Fiyatlar yüksek. Müşterinin alım gücü çok zayıf. Evet. Hı hı.
Yani bundan farklı olarak müşteri potansiyeli nasıl, satışlar nasıl? Evet. Ne söylemek istersiniz geçen yılla ilgili?
Vallahi müşterinin potansiyeli nasıl geçecek? Daha kötü geçecek. Asgari ücret beklediğimiz altına açıklandı. Fiyatlar çok yüksek, kiralar çok yüksek, eleman işçi fiyatları çok yüksek. Yani bundan sonra daha da yükselir fiyatlar. Milletin alım gücü çok az yani.
Evet. Yani bunun dışında nasıl geçirdiniz? Mesela bir tatil yapabildiniz mi?
Hayır, tatil neyimize <laughs> yani sürekli çalışıyoruz. Kazandığımız bir şey de pek yani görükmüyor yani.
Evet. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.